Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hoptis videosunu çekeceğiz.
Çekici.
Biz bunları L C iki ikide aldık. Arkadaşlar ben üçlü setisini beğendim. Ben de beşli seti beğendim. Arkadaşlar kutu açılımı yapacağım. Arkadaşlar. Arkadaşlar kutu açılımı yapıyorum. Arkadaşlar en sevdiğim Lamborghini. Bakın. Güzel mi? Arkadaşlar güzel mi bu da? En sevdiğim ama bu daha güzel. Arkadaşlar burada şey neydi ya? Joker gibi bir şey. Bakın. En sevdiğim araba bir de bu. Mor Freze. En güzel sevdiğim Batman arabası. En sevdiğim de poliçe.
En güzel arabası daha güzel. En sevmediğim araba bu. Arkadaşlar, hangi arabaları sevdiğinizi yoruma yazın ve abone olmayı ve like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Daha videolarımızı gelmesini istiyorsanız araba videoları abone olun, like atın ve e, yorum yapın.